Evet, şimdi e, işte Nevzat Bahtiyar'ın da görüntülerini detaylı bir şekilde seninle değerlendirmeye çalışacağız.
Hı hı.
Fakat e, şunu da söylemekte fayda var. Şimdi Nevzat Bahtiyar oraya e, Narin'i gömdükten sonra akşam saatlerinde e, şeyin de tabii Salim'e soruyorlar. Salim'e diyorlar ki saat yirmi iki kırk beş, yirmi iki otuz kırk beş civarında e, Narin'in gömüldüğü yerde ne işin vardı diye soruyorlar. Ben oraya hiç gitmedim diyor ama H T S kayıtlarına göre oraya gittiği e, anlaşılıyor ve bu rapor ediliyor. Artık iddianamede de var. Diğer taraftan işte dün de görüntüsü yayınlandı. Narin'in kaybolduğu gece Salim Güran'ın dere yatağındaki görüntüsü ortaya çıktı. Yani H T S kayıtları artı görüntü var. E, biz aslında şunu da görüyoruz sanki. Aslında devletin elinde birçok materyal var. E, bazılarını servis etti, bazılarını servis etmedi. Ama şu anda anladığımız kadarıyla servis etmeye de, çünkü önce e, bu Nevzat Bahtiyar ve JASAT tutanağını e, iddiaya göre Güranların tarafı servis etti. Hani JASAT'ı itibarsızlaştırmak için. Tabii olayı farklı anlattılar onlar. Biz de ilk duyduğumuzda kafamız karıştı fakat bir gün sonra daha detaylı baktığımızda bir sonraki yayınımızda, yani dün özellikle yayında şunu söyledim. E, JASAT tutanağına baktığınız zaman JASAT, yani ilk verilen haber şuydu: JASAT aileyi alıp üfürükçüye götürüyor gibi algılanmıştı. Ama tam tersi aile üfürükçüye gidiyor, JASAT rapor tutuyor bunların buraya gittiğine yönelik. Ama o tutanağı e, farklı anlattılar ve e, farklı servis ettiler medyaya ve medya hepsi aynı yanılgıya düşmek zor durumunda kaldı. Yani olayın resmin e, bütün boyutuna baktığımız, bütününe baktığımız zaman karşımıza şu çıkıyor. Kafa karıştırıp süreci ve davayı e, itibarsızlaştırmaya çalıştılar derken işte bugün de e, ne çıktı karşımıza? Salim Güran'ın e, şeye gittiğini, e, kızın gömüldüğü yere gittiğinin görüntüleri artık servis edildi. Yani devletin eli de bayağı güçlüymüş bu noktada. Bunu da gördük.
Salim Güran'ın neden oraya gittiğine dair tabii, e, bunu düşünmek, bunu, e, okumak biraz zor olabilir ama, e, tahmin edebilme durumuna geçtiğimizde açıkçası Salim'in zaten oluşmuş bir, e, cinayetin, artık bitmiş bütün bu durumun, e, içerisinde bir tür delillere yönelik acaba ne var orada, nasıl ilerliyor, hani bir unutulan bir şey var mı ya da bir delil var mı gibi belki de kontrol etmeye gitmiştir diye düşünüyorum. Ama zaten, e, bu suça da bir ortaklığı olduğu için açıkçası, e, birçok şeyi zaten birlikte yaptıkları da bir durum var. E, dolayısıyla evet, devletin eli güçlü ve, e, kamuoyuyla yavaş yavaş bu bilgiler paylaşılıyor. Bazı bilgiler de, e, belki de Güranların, e, bildikleri doğrultusunda, yani planları doğrultusunda kamuoyuna veriliyor ki kamuoyundaki bu baskıda bu, e, düşüncelerinin değişmesine yönelik bazı Atakları da oluyor. Eee, ama artık ön yargılar bir tarafa, eee, insanların, eee, beklediği şey artık Güranlardan işte, eee, birinin suçsuz olduğunu ya da işte sadece birinin masum olduğuna yönelik bir şey değil. Bunu kaçırıyorlar. Kamuoyu artık bu cinayetin neden işlendiğini ve doğrudan kim tarafından, eee, işlendiğini yüzde yüz bilmek tarzıyla, eee, bir beklentisi var. E, bu beklentiyi karşılamaya yönelik bu kişilerin de yaptığı şey açıkçası dosyayı daha makul bir seviyeye nasıl çekilebilir diye düşünmek.